Tembel değilsin. Sadece çok düşünüyorsun. Procrastination'ın da bütün olayı bu. Ve bütün bunlardan şöyle kurtulacaksın. Bu sensin. Bu da yapman gereken iş. Hiç yapasın gelmiyor. Çünkü sen durgun bir haldesin. Ne demiş Newton abi? Objects in motion stays in motion and objects at rest stays in rest. Yani seninle iş arasındaki mesafe düşündüğünden çok daha büyük. Ve o işi yapmayı düşündüğünde kafayı yiyorsun. O zaman yapma. Kendini zorlama. Çünkü sadece daha yıkık hissedeceksin kendini zorlarsan. Ve büyük ihtimalle yapamayacaksın. İşte daha iyi bir yöntem. Önce buraya gel. Yapmayı sevdiğin bir şey yap. Ne olduğu önemsiz. Yapmanın daha kolay olduğu, daha çok zevk aldığın. Çünkü momentum oluşturman lazım. Momentum oluşturduğunda ve bir şeyleri yapmaya başladığında diyeceksin ki ha tamam, bu da sadece yapmam gereken başka bir iş. Çünkü sen harekete geçtiğinde anda kalıyorsun. Anda kaldığında da yapman gereken milyon tane şeyi düşünmüyorsun. Sadece önündeki şeye odaklısın. Ve durum böyle olunca her şey çok daha kolay ilerliyor. Çünkü insan zihni aynı anda milyon tane şey düşünemez. Bir işe odaklanmaya programlı. Temel olarak işle arandaki direnci azaltman lazım. Sadece bir şeyleri yapmaya başlayarak. Ve göreceksin, bu böyle akmaya başladığında bütün işlerini yapman çok daha rahatlaşacak. Yani durağan kalma. Bir şeyler yap. Ne olduğu fark etmez. Sadece harekete geç. Bu kadardı.